Bazı insanlar akıllanmaz. Biz Türkler hiç akıllanmayız. Bakın deprem daha yeni olmuş. Kıyamet kopmuş. İnsanlar birbirlerini yemişler. Yer yerinden oynamış. Ölüyor insanlar. Ölüyorlar ya. Neden? Evleri düzgün yapmadıkları için. Uşak'a gidiyorsunuz. Uşak'ta bir inşaat yapı denetimcisi, inşaatta kontrol mühendisi betona su döktükleri için adamları durduruyor, engelliyor. Bu inşaat mühendisine, kontrol mühendisine saldırıyorlar. Hani aklınızı peynir ekmekle yiyin, yemişler diyeceğim ama ya daha yaşıyoruz daha ya. Daha yaşıyoruz. Yaşamayı geçtik. Bakın bir yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl sonra değil, unutmadık daha. Daha şu anda insanlar bu şekilde yaşıyorlar. Adam hile yapıyor. Bu şekildeyken bile hile yapıyor. Hilesinin fark edildiğini görünce saldırıyor. Ne zaman akıllanacağız? Ne zaman adam olacağız? 3 lira için kaç kişinin hayatı gitti? Kaç kişinin hayatından sorumlu olacaklar? Umurlarında bile değil. Bize ne oldu böyle? Gerçekten bize ne oldu böyle? Görmek gerekiyor. Bu kadar açgözlü olmamızın sebebi ne? Fakirlik değil bu. Bu fakirlik değil. Maalesef. Bu başka bir şey. İnsanlar hata yapar da böylesine büyük eşeklik yapar mı? Hala yapar mı bilmiyorum. Eşek bile hatalarından ders alır. Bizim uşaklar alamamışlar. Almıyorlar. Umarım alırlar. Ya siz? Ya sizin gibiler?